Thank I'll make sure you Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni videomla yine sizlerleyiz sizlere Özge Ays'un birbirinden güzel yeni fotoğrafını sizlerle paylaşım ediyorum arkadaşlar ee, Özge Ays yepyeni projelerde yer alıyor ve Özge ağız sevenler e, ekran başında ve Özge Ays'ın yeni projesini bekliyor ve sizler için Özge Ays'ın özel hayatından da ve kendi iş hayatından da oldukça güzel yeni fotoğrafları ve fanlarıyla olan fotoğrafları sizlerle paylaşım edeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın ve Özge Yaz kendi özel Instagram hesabında da aktif ve kendi ailesiyle, kendi sevgilisiyle Özel fotoğraflarını ve e, işinde de çok başarılı ve özgürs genç yaşta e, bu güzel e, başarını elde ede, e, edebilmiş de çok güzel bir oyuncu ve herkes tarafından çok seviliyor çok e, büyük hayrancı kitlesi var hayranları çok seviyor ben de hayranlar için e, yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşım edeceğim yeni videolar üreteceğim arkadaşlar e, yepyeni videolardan ve